Tabii bu da şekil araba.
Bayağı okey.
Güzel.
Herkese merhabalar tekrardan. Gökçeada videolarından sonra İstanbul'da çektiğim ilk videoyla karşınızdayız. Bugün Özgelerle birlikte bir hafta sonu planı yapacağız. Yani klasik zaten bizim Beylikdüzü planı bu. <laughs> Beylikdüzü'nde ne yapılır? AVM'ye gideceğiz bir kere. Almamız gereken bazı şeyler var. Asıl onların alması gereken bazı şeyler var. Biz de bazı bir şeylere bakacağız. Ondan sonra ya ilk önce yemeğe gideceğiz ya da ilk önce kahveye gideceğiz. Ondan sonra diğerini yapacağız. Sonrası erkek insanlar, <laughs> eril kişiler <laughs> maç izleyeceklermiş. Plan şu anlık bu. Bu arada normalde videolarımda söylemiyordum ama yani artık söylemek zorunda hissediyorum kendimi. Çünkü izliyorsunuz fakat kanala abone olmuyorsunuz. Gözümden kaçmıyor değil. Kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden söyleyeyim. O zaman dışarıda görüşürüz. Hello canlar. Allah.
Merhaba.
Nasılsınız? Muhteşemiz.
Sıcakmış arkadaşlar.
Evet. Sıcak.
Sıcakmış.
Ne aşkım?
Kaydırmalı link verelim.
Ha?
<laughs> Kaydırmalı link verelim.
Herhalde gidilebiliyordur yani.
Nereye?
Nereye?
Bunlar yine üretiyorlar. Gördün mü?
Marmara Park diyor işte.
Aa, buradan da direkt giriş varmış. Biz keko gibi.
Oğlum otopark var mı? Açık otopark.
Biz keko gibi Özlem'le biz keko olduğumuz için şuradan giriyorduk.
Burası ama şey gibi sanki arkadaşlar. Gidiyormuş gibi durmuyor. Buradan çıkıp muhtemelen... Hayır arkadaşlar, burası kapalı. Biz insanlar takip edelim.
Tamam, biz arkadaşlar iptal, biz keko değilmişiz Özlem'le.
<laughs>
Bir bilgimiz varmış yani.
Ben burada kekoluk bende. <laughs> Gördüm girişi işte yani.
Niye kapalı ki abi? Parkın giriş falan yazıyor.
O giriş çok tercih edilmiyor herhalde.
Yani.
Tamam bakalım.
AVM'deyiz.
Bir daha ineceğiz.
İleriden geliriz ki.
Burası biraz kalabalık bir AVM.
Ben insanların hafta sonu AVM'ye gidelim isteğini anlamıyorum. Ya hakikaten anlamıyorum. Yani niye bu kadar insan var burada?
Evet. Çok haklısın.
Hadi bizim işimiz var.
Evet.
Kritik bir iş, ütü alınacak yani.
<laughs>
Ama onun ne işi var burada? Çocuklar atlıyor zıplıyor falan yani. Götür çocuğunu parka götür ya. Koyma buraya bak.
Ama saçma, gerçekten saçma bir kere. Biz işimiz olmadıkça AVM gezmiyoruz bu arada. Çok nadir, nadir.
Gerek yok.
Mutlaka bir şey almamız gerekiyor ki AVM gezelim. Onun dışında bu kapalı ortamlar bence kesinlikle insanın enerjisini düşürüyor bu arada. Yani bir elektrik yükü biniyor üstüne ve inanılmaz bir hale geliyor.
Ne diyorsun?
AVM videosu. Boyner. Efendim. Arkaya köşeye.
5 saat çalışmam lazım.
Evet. Arkada orada. Bir şeyler var. <laughs> Nasıl?
Bak 3D printer.
Bak yeni ürün. <laughs> Çiçek. Ay bu ne be? Ne basıyorsunuz burada? Yazık. Ne basıyorsunuz burada? Işıklı mı? Kenarlarda problemler var. Çok küçükmüş be bu böyle. Evet arkadaşlar, modelimiz bu mudur?
Evet.
Bu.
Evet, anlatın bakalım bize.
Yani bilmiyorum, yeni çıkmış. Araştırmamış. Yeni çıkmış işte bu. Kazanlar kadar buhar verebiliyormuş gibi bir şey duydum.
Kendi kazanı varmış gibi zaten, baksana.
Hangisi abi istediğiniz?
Bu.
Fiyat da hiç fena değilmiş bu arada.
Diğerleri böyle zaten bayağı ucuzmuş bunlar. Bilmiyorum aralarındaki farklar neler ama.
Şık. 3000 watt bu bir kere.
Mesela bunun arasındaki fark yok mu? Da. Buharlı. Bu ne?
Super Glide ne demek?
Çok iyi kayan modelleri Super Glide.
Bunlara hiç gerek yok. Hiç, hiç gerek yok.
Soralım sana. Bu arabaya para veriyor. Hepsine para veriyor.
Bu bir alt modeli galiba. Bunlar dümdüz.
BU 9030M mi?
Bak bunlar kaşıklıklar şuraya bence. Döküyorsun, döküyorsun, bastırıyorsun değil mi? Öyle tipler.
Aynen olabilir abi.
Buharı sürekli açık tutabiliyorsan açıyordur. Ha bak bu da öyle.
Yardımcı olabilecek birisi. Merhaba.
Ütümüzü aldık.
Bulaşık makinesi çok güzel. Acil. Acil bakman lazım.
Beylikdüzü.
Bu ne ya?
Muhteşem.
Adam içi standart falan ama bilmiyorum
Bu üst sınıf mı şimdi Ayşe?
Ankastre işte.
kimin sınıfı.
Hangisini?
Ama şu tipine bak.
Oha 10.000 lira.
Bu mu 10 mu bin lira?
Evet.
Abi bir bulaşık makinesi 10 bin lira olamaz.
Bosch'un mağazasına gittik. En ucuzu bu fiyataydı.
Evet.
En düşük modeli.
Ama bulaşık makinesi aralarında en yani komplike olmayan mekanizmaya sahip olan şey nasıl 10 bin lira olabilir ya?
İlginç abi.
Kaç programı var mesela? Ha, bayağı programı var.
3, 6 yuh. Buraya görmemişim.
Bu ne peki?
Ama çok
Bir tane
Tepsi yıkanma.
program bence çok sağlıklı bir şey değil yani.
Bence de.
Ne?
Çok
Çok program mı?
Gerek yok. Çok programa gerek yok ya.
bir işin içine ne kadar çok elektronik gir...
Aa, bunun tuşları niye burada?
Ya dışarıda
Ankastre yavrum.
Onu açtım ha.
ay kanka kanka yıkama.
Lan kapan. Alo. Alo.
İptal 3 saniye bak.
Ya ne, bomba mı patlayacak?
Hı?
Kredi kartı.
<laughs> Ne eğlendin diye kapatın. Eyvah, yıkanacak şimdi. Fiyatını da buraya koyalım. Birazcık ocaklara bakalım. Bunlar aynı zaten muhtemelen. Bizim eski evdekine benziyor. Hatta aynısı.
Çok fazla var ama burada.
Aynen. Ben bunlara bitiyorum işte ya. Yani ocak ve fırın benim en sevdiğim şeylerden. Bu neymiş? Ultra hijyen. Ana. Doluymuş içi.
Gerek var mı peki gerçekten kapsülü Türk kahvesi makinesine? Yani bir de onun kapsülü mü alacaksın? Bu mu yani? Türk kahvesinin kapsülü mü varmış? <laughs> İnanılmaz saçma. Kahve makinesi yok mu ya düzgün? Güzel. Bu ne? Yoğurt makinesi. Bundan bizde vardı. <laughs> Bunu özleme almak lazım.
İş yeri falan ya. Hani aynen.
Bizde bunun teklisi var.
Bu çok güzel yaptığı iddia ediliyor. Bunun tekisi varsa o da çok okey bence.
Arkasında var galiba.
İkili diye gerek yok da.
Şunlar işte. 3
Bununla bunun arasında fark varsa fiyat.
Midi tane. Bunlar midi. Bu başka bir şey.
Çok güzel mıknatıs bak. Ne güzel tut.
Evet ama çok güzel yapıyormuş. Öyle diyorlar.
Yalan söylüyorlar.
Aynısı mı? Aynı galiba, sadece tipi farklı. Bir daha güzeldi.
Gold Premium.
Bunun farkı ne peki? O. O nasıl?
Selamli Kuene.
O bir kahve markası mıydı?
Gerçekten mi?
Evet efendim. Aldık ütümüzü.
O ağırmış lan.
Şimdi insanlar
Ama çok iyi duruyor.
Bundan sonra ütüler bizim evde yapılıyor.
<laughs> Ya niye, ne gerek var?
Tamam. Öyle. Bizim evde yapılıyor.
aldık o kadar para verildi tabii ki de yani.
Evet.
3000 watt yakıyor arkadaşlar o.
Bakalım yani denildiği gibi buhar veriliyor mu? Bunu test etmemiz lazım öncelikle.
Kesin verir. Bizimki küçücük hayvan gibi buhar veriyor. Bunu ne veriyordur var ya.
O zaman akşamın etkinliği ütü.
Evet. <laughs>
Ben bu bahaneyle her şeyi size ütületsem.
Bak açmadı benimki. Görüyor musun?
Aa,
Niye? Bir de benimkine bak.
Ama çok kuruydu bir de bu.
Benimkine bak.
tıkanmış mıdır?
Yo şey yetmiyor işte abi.
Aşkım.
Hayır yavrum, bir de bana bak.
Ha, seninkini açtı, benim üstümdeki çok kuruydu ama. Ben bunu aylardır giymiyordum.
Benimki öyle değil mi? Ben de aylardır giymiyorum ama bak.
Bilmiyorum.
Sen ütü yapmayı bilmiyorsun bence.
Zaten nasıl bilmiyorum ben.
Bu daha kolay açılır bence buna göre.
Çocukluğumdan beri ütü yapıyorum ha.
Da.
Bakalım kırışıklıklarına.
Şimdi akşam bunları yok edeceğiz. Böyle bir etkinliğimiz <laughs> var.
Ya niye?
Maşallah.
Benim de var şuraları, şu buralara, buralara.
Eyvah. Daha evdeki iş yükün arttı.
Evet.
Evet, ütüsüz arkadaşlar.
Kırışık.
Bakalım sen tertemiz.
Niye ama düzgün şey.
Nasıl tertemiz oğlum?
Bende çok yok. Kumaştan dolayı herhalde.
Ne var?
Olabilir.
Aa,
Düşme lan. Neyse işte Boyner'e girdik. <laughs> Boyner'de bulamadık çanta. Çünkü yani Boyner'ler büyük ama aslında küçük. Her şey yok.
bu ceza yememiz Yiyebiliriz ama.
Yok. Kim bulacaktı, kim ceza yazacak?
Arabalar geliyor.
Öyle şimdi çıktık. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Yemek yeme.
Yemek yemeye. Şimdi pilavcıya götürüyorlar bizi.
Gelirken gördüm.
Batu'nun iş yerinin orada muhteşem bir pilavcı varmış. Pilavcıya gidiyoruz. Havalandırın bizi. Tek zararı bağımlılığı. Vay.
Şey, bizim okuldaki gibi yiyorduk ya. O geldi aklıma.
Aynen, çok iyi oluyordu ya.
Ama oradakinden güzel mi acaba?
Çok güzel. Kesin güzeldir abi.
Abi ızgarası mızgarası mekan gerçekten.
Ama orası çok güzeldi ya.
O kadar çok şey sipariş verdik ki şu an.
Ben var ya şu an buradaki her şeyi yiyebilirim yani.
Siz sabah kahvaltı yaptınız mı? Hayda.
Yapmadık.
İş aldık değil mi? Biz burayı öğrenerek başımıza iş aldık.
Çok güzel. Midye çok güzel. Azıcık kapat ye.
Ben yiyemiyorum ki midye.
Kapatman lazım. Yiyemiyor musun?
Hayır.
Ya.
Güncelleme yapayım da. Güncelleme zamanı. Kokoreçi bayağı güzel bu arada. Yani keşke yarım söyleseydim dedim kendi kendime.
Nerede yediğimizi söylemiş miydim?
Evet çektim canım.
Buradan mı diyorsun?
Kokoreç çok güzeldi. Kokoreç bir dahakine mutlaka yarım söyleyeceğim.
Midye de çok güzeldi.
He?
Midye de çok güzeldi.
Midye de çok güzelmiş. Ben midye yemediğim için ona bir yorum yapamıyorum. Pilav da güzeldi. Ama pilavı atıyorum az pilav söyleyip onun yerine kokoreçe
İleriden yine alacağız.
gömüş yapılabilir. Bu arada ızgaralar falan da vardı. Ulan <laughs> ızgaralar falan da vardı. Bu sefer söylemedik ama yo.
Artık istesene ya.
Duyuluyordur canım.
Buradan bir telif yiyeceğiz.
Ayarlıyor o. Ayarlıyor. Izgaraları belki bir dahakine söyleyebiliriz. Bu arada Beykent'te de şubesi varmış.
Bravo.
Batu'nun da kesesine bereket.
Aa, öyle mi efendim?
Öyle mi?
Oo, teşekkür ederiz.
Hayır hayır.
Kesenize bereket.
Bak ona göre pahalı kahve içeceğim.
Ben öyle dedim de yapmadım.
Niye ya?
<laughs> Değilmiş.
<laughs>
Hemen geri alıyoruz.
Ucuz kahve içeceğim.
Ya geri alma bari.
<laughs> Kesesine her türlü bereket. Şimdi bizim o taraflara geri dönüyoruz. Kahvemizi içeceğiz. Allah Allah. Döndük mahallemize.
Elime kapatabilir miyim?
Şimdi kahve içmeye geldik. Bu sefer Oliver's'ta değiliz. İlk defa farklı bir yerde <laughs> kahve içiyoruz. Bu sefer West Side'ın altında Onsra diye bir yere gidiyoruz. Buraya biz dün gelmiştik, deneyimledik. Beğendik ve bugün tekrar gidiyoruz. İlk
Merhaba. Siz de mi buradaydınız?
Değil mi buradaydın?
Aşkım ya.
defa biz Oliver'dan başka bir yerde, aynen.
Bir yerde buluşacağız. İkinci defa aslında.
Yani kamera önünde ilk defa.
Ben buraya demiştim. Bakın cillop gibi bomboş yer.
He? Evet.
Ama eşim beni dinlemedi. Sevgili eşim.
Yapacak bir şey yok, boş ver. Bunun kafası rahat.
Biz yapsak var ya vidi vidi vidi. Yok görmedin de.
<laughs> Oy. Ben yine çok garip şeyler <laughs> söyledim.
Yani
Böyle bir şey gelmesini hiç beklemiyordum ya.
yine Batu'nun şovmeni olmayı
Sana martini geldi
Sen yine
başardın yani.
ama.
şovunun peşindesin Seraycığım.
Evet.
Aynen yemin ederim.
Ekmeğinde.
Yaptın yine ekmeğinin peşindesin.
Asıl şovcu bu ya, baksana şişe mişe.
Şuraya 3-5 seneye siz BMW ile biz Mercedes'le gelmemiz yok mu peki?
İnşallah.
Gelmezse yazık zaten.
Yani gelmiyorsak artık sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ama onu da
Afiyet olsun.
Sağ olun.
yapabilmek için ben ev sahibimle sıkı pazarlığa girip iki zor yani. Başka türlü zor yani.
Ya bak şuna da okeyim Batu. Şu gelene de okeyim.
Tabii bu da şekil araba.
Bayağı okey.
Güzel.
Vallahi.
Bak tadına.
Kaşkay sıfır model Kaşkay bu bile 1 milyonluk.
Dikkatli ol.
Her yerinde.
Oo. Ben de tadına bakabilir miyim? Şuna tadım
Hayır.
Dikkat edin, dikkat et.
yapabilir miyim?
Bak dökeceksin üstüne. Dökeceksin.
Nasıl bir şey?
Eyvallah olsun.
Yorumlarını merak ediyorum.
Kapri Safari. Biliyorum. Kaprisan Safari.
Uf, buna cin veya vodka koyacaksın var ya.
Çok tatlı bu ya.
Batu bakmak ister misin?
Yok abi bu zaten çok tatlı.
Safari. Çok mu tatlı?
Evet.
Beğenmedin mi?
Hı hı.
Şu an inanılmaz.
Evet, hepsi aynı anda umarım üstümüze
Şu siyah şeylerin hepsi kuş.
uçar.
Zaten sesler inanılmaz ya.
Çıkıyor mu acaba videoda?
Bilmiyorum ki. Wow.
Arkadaşlar
Ya bu niye bu kadar küçük oldu?
<laughs> Yapamadın demek ki. Kesmedin mi ilk önce?
Araba geliyor mu sağdan?
Kesti.
Araba geliyor mu sağdan?
hayır.
Gelmiyor kimse.
İçeceklerimizi içtik. Şimdi Özgelere geçiyoruz.
Şu masası almaya.
<laughs> Ya doğru, ütü masası alacağız ilk önce. Samuha'dan ilk önce bir ütü masasımızı alalım. Ondan
Oldu değil mi bu?
Biraz.
Dur abi dur.
sonra da Özgelere geçecek.
Deluxe arkadaşlar.
Peki şu fotoğrafa gerek var mı?
Ya ne olmuş amına koyayım?
Batu ve çocuğu bana yer yok. Yıldızlı falan ya, yürü içeri. Benim şimdi koklayarak bulacak şeyi. Bak bak bak, hemen diyaloğa girmiş bak yani.
<laughs>
Kutsi.
Aa, bayılırım. 12,5 lira mı olmuş? Abi 1 liraydı.
Bu ne ya? İster misin sana ev hediyesi alayım?
<laughs> Lohusa şerbeti yaparız. Özleme şu tabağa bak.
Özlemciğim ama bu biraz altıgen gibi değil de bu olmaz.
Özleme fotoğrafı.
Tam kare olması lazım. Özlem'in sevdiği.
<laughs>
<laughs> Nerede? Yok ya.
Yok ya.
Hadi gidelim sana alalım. Hadi gel.
<laughs> Aha, burada var bir şeyler.
Neredeler?
Bilmiyorum. Arkaya doğru gittiler.
Dışarı çıkmadı.
Hayalimdeki tabaklar dümdüz <laughs> beyaz.
Bu lokanta, bu lokanta beyazlığı.
Aynen.
Şey, neredeler ya?
Bilmiyorum, arkaya doğru gittiler işte.
Allah Allah.
Devam et bence.
Dışarı mı çıktılar acaba?
Buralarda bir yerlerdeler bence. Ses verdiler mi?
Dışarıda mıydı? Ama sen yanılttın.
Yok muymuş burada?
Bak dışarıda var.
Tabak bakıyorduk.
Kusura bakmayın.
Aa.
Ha.
He. 450, 450, 390.
450, 390, 475, 404.
Hepsi abim aynı markanın.
Ya fotoğraflar.
Koçtaş'ta daha ucuzdu.
<laughs>
Koçtaş daha mıydı?
300, 350 falan da onu dedim size.
Yani
Koçtaş'a girelim hiçbir zaman demedi.
Dedim Koçtaş'ta buldum.
Koçtaş'a girelim dedi mi?
Hatırlamıyorum.
Ama Koçtaş'ta
İşte bak hep beni böyle yapıyor ya. Ben dedim girmedim. Allah aşkına Koçtaş'a ben bunu.
evet, bakalım ne aldık.
Aldım aldım abi.
Abla, <laughs> şu abladan aldık.
bu abladan aldım.
<laughs> Ya şu fotoğraflar çok ilginç.
Desen çok güzelmiş.
Hadi.
Ne zaman vardı?
<laughs>
Desen çok güzel. Yani. Şunlar falan.
Sen diyeceksin, çocuk senden önce gidiyor yavrum.
Seray.
Evet.
Bizimkinden daha sağlıklı yemin ediyorum şöyle bir şey.
Gerçekten ya. Bizimkini şimdi göstereceğim biraz gülün.
Bak bize böyle bir saat lazım.
Sen bunu al bakayım. Hayır, öyle bir saat lazım değil.
Taksi olur mu acaba?
Sine 5 mi peki? <laughs> Yeah.
Oh be.
Evet, ütü masasını da al.
Ütü masamız. Yalnız bu kaçıncı yılımız evdeki?
2.
2 mi?
2.
İkinci yılda ütü aldık.
<laughs>
Arkadaşlar.
Mantıklı. Yani insan bakıyor ki ihtiyacı var, o zaman karar veriyor bazı şeylere.
Yani aslında çoktan duydunuz mu?
Ne diyor?
Her şeyi kırış kırış giymekten içim sıkıldı diyor. Çok haklı bu arada. Araba geliyor.
Eyvah, ölmeyelim. Geldiysek bu bebekleri sevme zamanıdır. Küçük Toby kedisini. Aa, ne zamandır siz de görmüyorsunuz. Biraz büyüdü bu tabi. Bakın büyüdü bu.
Hemen kardeşime destek. Fitil sanıp atmam yok mu?
Bak.
Biraz vitamin alalım.
Vitamin.
Öyle içimden geldi.
Atmam yok mu? Yeni anladım.
Masik.
Ne?
Fitil sınıf atmam yok mu?
Masik masik.
Ve Natura.
Hepsinin sığmıyor senin.
Bakın anlatın diyor.
Hepsinin sığmıyor senin.
Aquercetin ama bu.
He?
Aha.
Yani.
Ya.
<laughs> Neyin atarı neyin gideri.
Masik masik.
Küçük Tobi kedisi.
Oh!
Sen küçük kafalı kaldın he.
Ay pardon. Videonun arkasından bağırdım değil mi ben?
Sen küçük kafalı.
<laughs> Oraya ne zaman gittin sen? He?
Kuşu kedisi, Tobi kedisi.
Küçük kafa kedisi.
Buharlı ütü diyor. İyi, doğru almışız.
Doğru.
<laughs>
İpi atıyor.
Ya biz niye her bir şey aldığımızda Seray'ın kanalında naklen yayındayız?
Kutu açılımı çünkü.
Biz almıyoruz kardeşim bize. <laughs>
Biz alamıyoruz. Siz alıyorsunuz.
Buharlı ütü, gömlek. Sadece gömlek ütüleyebiliyoruz, ben o anladım.
Doğru, doğru.
Evet, fiş çıkıyor içinden arkadaşlar.
Bir adet fişimiz var.
İngiliz tipi çıksa.
Ay.
Kaçak gelmiş. Buharlı ütünüz.
Doğrudur.
Doğru.
Satın alındı.
Hadi açın şu kutuyu artık.
Anla, anla.
Dikkat et. Arkasında çünkü bir şey var onun. Heh.
Bu çanta gibi.
Ay ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Hı?
Yemin ediyorum yoruldum ya.
Hiçbir şey olmaz. Vay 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 vay.
Wow! En akıllı ve en güçlü.
Şimdi bunu ütülerken değil, yalnızca kirecini şey yaparken mi kullanıyorum?
Evet.
Bakın bu su dökme şeyi.
Okuyacaksın artık.
Ya, utanmadan gerçekten çekiyor musun beni?
Deneme deneme aldık o kadar ütüyü.
Ya deneme de mutfakta yapıyorum.
Olsun.
Ama başka yerimiz yok zaten.
İşte deneme burada yapılacak.
Odada yapsaydım.
Şu an çünkü ürün açılımı videosu bu aslında.
Abi bununki daha uzun.
Kesinlikle.
E tabii ki o ne?
Kablosu çok iyiymiş bu arada.
Aynen. Bayağı şık.
Böyle kabloyu. Şike.
Çok iyi bulmuş be.
Hadi bakalım ne kadar zamanda ısınacak. Ama ütülenecek bir şey yok değil mi şu an sadece?
Var var.
<laughs> Ütü.
Şöyle koyabiliyorum. Nice.
Mantıklı.
Onu ne zaman üstünde gördün sen bunu?
Bak burada LED ekranı var.
Kayıyor mu?
Isındığını nasıl anlıyoruz acaba ama?
Işığı sönmemiş.
Opa.
Sürekli buhar modu nasıl açık oluyor?
Nasıl sürekli buhar modu?
Lan.
Şu an sürekli buharda zaten.
Evet. Nasıl yani?
Bu işte bak şu an bak nasıl şey çıkıyor.
Buharı kapatamıyorum.
Buhar çıkıyor. Sen görmüyorsun da.
Görüyorum ama sürekli buhar modu dediği bu mu? Bu hep açık mı? Ben bunu kapatamıyorum.
Bu turbo. Buna tekrar basınca kapatıyorsun.
Ha, oh, ha, okey.
Öyle olmuyor.
Konuşulacak bir şey yok.
Konuşacak bir şey yok.
Bana çekiyorsun.
Evet ya, bugün ne
Galatasaray aldı 3 puanı.
Evet.
çöktük ya. 2 gündür gündemimize bak, Allah kahretsin.
Allah'tan 3 puan aldık. 3 puan bile keyif vermiyor.
Pilavcıya gittik diye mutlu oluyorsun falan yani.
Aynen.
Aynen ki abi yani çok güzel bir gündü ya.
Böyle.
<laughs>
Gerçekten.
Evet, güzel bir gündü.
İnsanın arada bunlara ihtiyacı oluyor bence. Tipikler ya.
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.